Jin, jiyan, azadi! Jin, jiyan, azadi!
Kadın, yaşam, özgürlük!
Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz.
Yargısı, polisi, patronu, babası, kocası, kadınları katleden, kadınları sömüren, şiddet faili tüm ortaklarıyla tutuklandığı soracak hesabımız var.
Devlet, kadına yönelik şiddet olaylarının, kadın cinayetlerinin verilerini dahi tutmazken, kadın örgütlerinin kendi çabalarıyla topladığı veriler 2024 yılının 9 ayında 292 kadının erkekler tarafından öldürüldüğünü, bir o kadar sayıda kadın ölümünün ise şüpheli olduğunu gösteriyor. Failler sistematik bir şekilde uyguladıkları şiddetin karşılığında adeta ödüllendiriliyor ve ardından gelenler bu cezasızlık politikasından güç alıyorlar. Devlet katilleri şiddet faillerini tutuklayıp kadınları yaşatan yasaları etkin işleteceğine, hakkını arayan işçiyi, toprağını koruyan köylüyü, yaşam isteğine haykıran kadınları, gençleri işkenceyle gözaltına alıyor. Bununla kalmayıp sokak hayvanlarını acımasızca katleden yasaları yürürlüğe sokuyor. İktidar sokakta yaşayan canlıları katillerden, tecavüzcülerden daha tehlikeli görüyor. Bize köleliği dayatan bu zihniyeti kabul etmiyoruz. Biz daha Narin'e ne olduğunu sorarken İkbal ve Ayşenur'un vahşice öldürüldüğünü öğreniyor. Onların isyanını haykırırken üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş'in Van Gölü kıyısında cesedine ulaşıldığı haberini alıyoruz. Kadınlar boşanmak istedikleri erkeklerce sokak ortasında vahşice öldürülüyor. Genç kadınlar para kazanmak için gittikleri iş yerlerinde şiddetin her biçimine maruz kalıyorlar. Erkek şiddetine karşı önleyici ve caydırıcı politikaların yapılması için İstanbul Sözleşmesi'ne dönülmesi ve sözleşmenin gereğinin yerine getirilmesi için 62-84 sayılı kanunun etkin bir şekilde uygulanması için, kadına yönelik ayrımcılığın her türlüsünün ortadan kaldırılması için, şiddetle mücadele konusunda önleyici, koruyucu ve caydırıcı ulusal, uluslararası hukuk ve mevzuatı temel alan düzenlemelerin hayata geçirilmesi için, toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamaya yönelik politikaların üretilmesi ve uygulanması için mücadele etmeyi sürdüreceğiz.
Yasta değil, isyandayız.